Arda ÇSC'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar daha yeni video çektiğimizin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Şuradan bir araç geçti. Çünkü çok dakika olduğu için ikinci bölümünü yaptım. Atmayacağım zaten, alan kapanacak. Gel. Alayım mı seni? Dım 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 tıkı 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 ah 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 tıkı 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 ah ah tıkı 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 ah ah. Gel bana. Okey. Buradaki evler, bu evlerde duracağım. Atıyorum fişeği. Nasıl çıkacağız? Evet. Evet. Çık. Ha! Atıyorum. Ya hak. Pus. Tamam, atıyorum. Aa, evet evet. Kesin birileri gelecek. Bence alalım kaçalım araçla. Drop nerede? <laughs> Ondan biri geliyor. Biri geliyor, headshot. Bam. Tek at.
Oha nereye düştü lan? Evet kaç. Çabuk. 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 Var. Evlere pusalım. Önümüzdeki. Önümüzdeki evlere pusalım. Şu mantara. Mantara. Oğlum alan dışıyız. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Abi biz bir şey yapmamıştık. Biz sadece drop attık. Bizim drop'a gittiler kesin bunlar. Alperen alanın içine nereden girmeyi düşünüyorsun? Geniş al 300 al 500 al. Drop'a hiç kimse gelmedi bu arada. Topik. Topik. Niye burada durdun? Az. Holo var. Holo attım. Aracı fark etmeyecekler mi? Biz yılanıyız yılan. Kobra yılanı. Adaletin bu mu dünya? Adaletin bu mu dünya? <laughs> Kanatırız bro. Bakayım. Ben de geleceğim.
<laughs> Bende dürbün yok. 2x var. Ha, gördüm. Bana dürbün versene 3x veya 4x. Ezan okunuyor arkadaşlar. Gördüm. Bakayım. <laughs> Anlayamıyorum. <laughs> 1-7. Tamam. Bitirsen onu. AFK kalmış. 1-7. Tamam. Ha, gördüm. Kulübede. Kulübenin içinde. Bak. Vay topuk var. 1-7. Tamam. Gel lootlarına bakalım gel. Zaten motordaki AFK kalmış. Nasıl bir baktı öldü. <gasps> AVM sıkıyorlar. Aa bak Alperen, bu skin bende de var. Bu araç skini. Motor. Bu motor skini bende de var apayrı. Ama bende 3 tekerleklisi var. Bu iki tekerlekli.
Ha, aynen bunun apaynısı bende de var işte. Ha, gördüm. Ha, attım. Kıpırdayıp duruyor. Puh. 1-7. Alan öldü o. Kesin. Uuu! Koşarken vurdu. Bir de headshot. Oy. Yat oğlum aşağı. Hadi lan birincilik. Yattım. Biz yatarak oynayan adamlar. Çık. Şuradan çık. Ha, sıktı. Gördüm. Puh. Vuramadım. <laughs> Ha, ağacın oradalar. <gasps> Alperen ölüyorum. Alperen koru. Ölüyor. Pus pus pus. Ha, diğerini de gördüm. Diğer adamı da gördüm. Pus. Ha, topik ağaca pusmuş. Şimdi ben senin aklını almaz mıyım? Çıkart kafanı. Çıkart. Puh. Ölmedi. Çıkart bakayım. Bu yandan mı bu yandan mı? Puh. Alperen gel gel gel. Bak burada ağaçta pustu. 12 saattir ben neyi söylüyorum? Aldın aldın. Alırsın. Diğerleri nerede? Uf. Mükemmel bir headshot. Ha, diğerini de gördüm. Maç bitti ki. Bunlar bot. <laughs> Oğlum önünde ya.
Konuşmuyor. Winner the winner, chicken the dinner. Efendim. Tabii ki de yargı bizim işimiz. Maşallah maşallah Alperen, ben bir şey demiyorum. O adamlar botmuş hakikat, lootları çok kötü. Yargılar var içimdeki sanki ilk kardeşle ayrılmışlar. Sinesine yargılar var. Ah, ah. <laughs> Çaldım. Evet arkadaşlar, videomuzda bugünlük bu kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.